bin beş yüz.
otuz sekiz yılında Osmanlı donanmasının ünlü amirali Barbaros Hayreddin Paşa, Akdeniz'de büyük bir İspanyol filosunun varlığını öğrendi. İspanyollar Osmanlı kıyılarına saldırı planları yapıyordu. Barbaros bu tehlikeyi bertaraf etmek için gizli bir operasyon planladı. Gece karanlığında Osmanlı donanmasının en hızlı ve sessiz gemilerini seçen Barbaros, İspanyol filosunun demirlediği limana doğru ilerledi. Osmanlı gemileri düşmanın dikkatini çekmemek için fenerlerini kapattı ve sessizce yaklaştı. Barbaros'un planı düşman gemilerini sabaha karşı en savunmasız oldukları anda baskına uğratmaktı. Osmanlı denizcileri İspanyol gemilerinin halatlarını keserek onları birbirinden ayırdı ve savunmasız hale getirdi. Ardından Osmanlı askerleri gemilere çıkarak hızla İspanyolları etkisiz hale getirdi. Bu ani baskın İspanyol filosunun büyük bir kısmını yok etti ve kalan gemileri kaçmaya zorladı.